Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 2020 yılı bursluluk sınavı 6. sınıf matematik sorularını çözeceğiz. 25 tane soru olduğu için yine iki bölüm halinde çekeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci soru diyor ki üslü ifadeleri karşılaştırıldığında yuvarlak, kare ve üçgen sembollerinin yerine sırasıyla aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bunları tek tek hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. 2 üzeri 5, 32, 32, 3'ün karesi 3 kere 3 9, 32 9'dan büyüktür. 1 üssü 10, 1, 1 üssü 100, 1, yani 10 tane birin çarpımı veya 100 tane birin çarpımı eşittir. İkincisi 7'nin karesi 49, 2 üzeri 6 ise 2 üzeri 5 32, 2 üzeri 6 64 yapar. Yani küçüktür. Büyük, eşittir ve küçüktür. Doğru cevap D şıkkı. İkinci sorumuz. Diyor ki, birazcık küçültelim. Kenarlarının uzunlukları 7 cm ve 16 cm olan dikdörtgen biçimindeki bir karton şekildeki gibi kısa kenarına paralel olacak biçimde kesilerek iki parçaya ayrılıyor. Buna göre oluşan parçaların alanlarının toplamı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi alan olarak kısa kenarı 7 olduğu için 7'yi dağıtmamız gerekiyor. Uzun kenarında ise her iki sayının toplamının 6 olması gerekiyor. Baktığımız zaman 7 tüm parantezlerin içerisinde var. Diğer sayıya bakmamız gerekiyor. 3, 12 daha 15 yapar. 16 yapması gerekiyordu. 7, 4 daha 10, pardon 4, 11 daha 15 yapar. Yine bu da değil. 13, 3 daha 16 yapar. Doğru cevap C şıkkıdır. Yine burada da 13, 4 daha 17 yapar. Yani 16 değil. Doğru cevap C şıkkı. Evet, diğer sorumuz. İşlem önceliği ile ilgili bir soru. Arkadaşlar işlem önceliğinde üslü sayılar, daha sonra parantez içi, daha sonra çarpma bölme diye sıralanır. Bu sıraya göre önce parantez içerisindeki 3'ün karesi 9, 1 çıkarsa 8. Şöyle yazalım. 24 bölü 8 artı 2'nin karesi 4, 5'ten 3 çıkarsam 2. 24'ü 8'e bölersek 3, 4 kere 2 8, 8 ve 3'ü toplarsam 11 yapar. Doğru cevap C şıkkı. Evet, dördüncü sorumuz. Diyor ki bir manavda başlangıçta bulunan meyvelerin kütlesi ve satılan meyvelerin kütlesi tabloda verilmiştir. Burada gösterilmiş. Üslü sayılarla ilgili bir soru.
Bu manav kalan meyveleri tarttığında çürük meyvelerin kütlesi 5 kilogram gelmiştir diyor. Yani kalanlardan 5 kilogramı daha çürümüş. Buna göre kalan sağlam meyvelerin toplam kütlesi kilogram cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada arkadaşlar her birini tek tek hesaplamamız gerekiyor. 4'ün küpü 4 kere 4 16, 4 kere 16 64, 7'nin karesi 49. 64'ten 49'u çıkarırsak burada 15 kilo kalır. 2 üzeri 5 32, 3'ün küpü 27, 32'den 27'yi çıkarırsak 5 kalır. 3 üzeri 4 81, 2 üzeri 6 64, 81'den 64 çıkarsa 17 kalır. 6'nın karesi 36, 2 üzeri 5 32, ne yapar? Buradan da 4 kalır. Bunları topladığımız zaman arkadaşlar 15, 5 daha 20, 37 ve 41 yapar. Bunun 5 kilogramı çürüdüğüne göre 5 kilogramını çıkartmam gerekiyor. 41'den 5'i çıkarırsam 36. Şıklara baktığım zaman 6'nın karesi 36. Doğru cevap A şıkkı. 2 üzeri 5 32, 3 üzeri 3 27, 5 üzeri 2 ise 25 yapıyor. Evet, diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi 294 sayısının doğal sayı çarpanlarından biri değildir diyor. 294 sayısını çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Şurada hemen ayıralım. 294. Önce 2'ye bölelim. Ne yapar? 140, 147 yapar. Şimdi arkadaşlar normalde 3'e de bölünüyor ama burada 14'ü görünce 7'ye bölmek daha mantıklı. Direkt 21 kalır buradan. Şimdi bunu tekrar 7'ye bölsek 3 kalır. 3'e bölersek 1 kalır. Şimdi doğal sayı çarpanlarından diyor. 2 ve 3, 2 kere 3 6 bu olabilir. 2 kere 7 14 bu olabilir. 3 kere 7 21 bu da olabilir. 44 çarpanlar içerisinde yoktur. Çünkü 44'ün içerisinde 11 var. Bu sayının içerisinde ise 11 yok. Evet, diğer sorumuz. 330 sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 330 sayısını asal çarpanlarına ayıralım hemen. 330. Önce 3'e bölelim. Ne yapar? 110. 110'un içerisinde 11 asal çarpanı var. 11'e bölelim. 10. 2'ye bölelim. 5. 5'e bölelim. 1. Şimdi asal çarpanları diyor. Burada çıkan sayılardan 3 var. Asal çarpanı 5 var. 2 var ve 11 var. Bunları toplarsam 11, 2 daha 13, 16 ve 5 de toplarsam 21 yapar. 6. sorumuzun cevabı C şıkkı.
Evet, diğer bir soru. 9 ile 14 sayılarının ortak katlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar normalde 9 ile 14 aralarında asal sayılardır. Ama 6. sınıfta hani bu konu anlatılmıyor. Direkt 9 ile 14'ü tek tek asal çarpanlarına ayırmamız gerekiyor şu şekilde. Önce 2'ye bölelim. 9'a 7. 2'ye bölecek sayı kalmadığı için 3'e bölelim. 3'e 7. Tekrar 3'e bölelim. 3, 1, 1'e 7. 7'ye bölelim 1. Buradan 3 kere 3 9. 7 kere 9 63. 63 çarpı 2 dersem 126 yapar. Doğru cevap B şıkkı. Evet. Diğer sorumuz diyor ki 237 sayısına aşağıdakilerden hangisi eklenirse elde edilen sayı 3, 4 ve 5 sayılarına kalansız bölünür. Yani diyor ki 3, 4, 5'in katı olsun. 3, 4 ve 5'in katı. Şimdi 2'ye bölersek 3'e 2, 5 olur. 2'ye bölersem 1, 5, 3 olur. 3'e bölersem 1, 5 olur ve 5'e bölersem 1 yapar. Burayı çarptığımız zaman arkadaşlar burası 60 yapar. Demek ki 60 ve katı olacak. 60 olabilir, 120 olabilir. Şimdi burada 200'ü gördüğüme göre 200'ün üstü bir sayı olması gerekiyor. 180 olabilir, 240 olabilir ve 300 diye gider yani bu şekilde 60 ekleyerek gidebilirsiniz. Burada 240'ı görüyoruz biz. Burası 237. Eğer 3 eklersek 240, yani bu sayı 3, 4, 5'e tam bölünebilir. Doğru cevap C şıkkı. Evet, diğer sorumuz. Bu sorumuz bölünebilme kuralları ile ilgili bir soru. Burada sayılar verilmiş. Sayılarından birinin yazılı olduğu kartların her biri aşağıdaki çarkın A, B, C, D, E bölgelerinin her bölgeye yazınız. Ve ne diyor? Her bölgeye bir sayı gelecek şekilde ve üstünde yazan kurala göre yazılması gerekiyormuş. Buna göre diyor A ve B bölgelerindeki katlara yazan sayılar kaç olabilir? Ya toplamı kaçtır? Şimdi burada ilk dikkatimi çeken 5'e kalansız bölünüyor diyor. Bu sayıların içerisinde sadece 15'e kalansız bölünür. O zaman buraya 10 yazabilirim. Daha sonra 6'ya kalansız bölünüyor diyor arkadaşlar. Şimdi 6'ya bölünebilen bir sayı hem 2'ye hem 3'e bölünüyor. Mesela burada ne var? 6 var, 42 var. Buraya şimdilik 42'yi yazalım. Sonra 4'e kalansız bölünüyor diyor. Buraya baktığım zaman 4'e bölünebilen sadece 12 var. Demek ki bu tarafa 12 yazamıyormuşuz.
Ne kaldı? Şimdi 10 gitti, 12 gitti, 42 gitti. Şimdi 3'e kalansız bölünüyor diyor. 28 bölünmez. O zaman buraya 39 gelecek. Geriye buraya da 22 kalacak. Şimdi A'ya gelen sayı 22, B'ye gelen sayı 39. 39 ile 22'nin toplamını sormuş bize. Ne yapar? 11, 3, 2 daha 5, bir elde 6. Doğru cevap 61 yapar. Bölünebilme kuralları ile ilgili güzel bir soru. Evet, diğer sorumuz kümelerle ilgili bir soru. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bir küme belirtir? Arkadaşlar küme belirtmesi için kesinlik arz etmesi gerekiyor ve kişiye göre değişmemesi gerekiyor. Ülkemizin bazı gölleri, burada kesinlik yok. Ülkemizin coğrafi bölgeleri, bunlar kesin bellidir. Sevilmeyen yaz ayları, sevilmeyen yaz ayları kişiye göre değişir. Sevilen kış meyveleri de yine kişiye göre değişir. Doğru cevap B şıkkı. Evet, diğer sorumuz. Yine bir kümeler sorusu. Buna göre A kesişim B kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. A kümesi diyor ki bir basamaklı doğal sayılar. Doğal sayıları hatırlayalım. Kaçtan başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Aslında sonsuza doğru gidiyor ama bir basamak dediği için 9'da bırakıyoruz. 16'dan küçük tek doğal sayılar. Şimdi tek dediği için 0'ı alamıyorum. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 ve 15'i yazıyorum. Kesişim kümesi arkadaşlar her ikisinde de ortak olanlardı. Ne var? 1 var, 3 var, 5 var, evet 7 var ve 9 var. Baktığımız zaman 1, 3, 5, 7, 9 doğru cevap A şıkkı. Evet, diğer sorumuz. Diyor ki bu da bir mutlak değer sorusu. A kümesinin elemanlarından kaç tanesinin mutlak değeri 5'ten büyüktür diyor. Arkadaşlar normalde mutlak değer sayıyı pozitife dönüştürüyordu. Mutlak değerini al, normalde şu negatif sayılar 5'ten küçüktür ama mutlak değeri dediği için ne yapacak? Eksi 12'nin mutlak değeri 12 yapar. Bu büyüktür. 10 yapar, büyüktür. 8 yapar, büyüktür. Şunların mutlak değerleri 5'ten küçüktür almıyorum. Yine burası 6, 8 ve 14 büyüktür. Kaç tanesi diyor? Tanesini soruyor, yani sayısını soruyor. 1, 2, 3. 3 de burada var. 6 tanesi mutlak değeri 5'ten büyüktür. Evet arkadaşlar, 6. sınıf 2020 bursluluk sınavı matematik sorularının 1. bölümünü çözdük. 2. bölümde görüşmek üzere.